Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, değerli soydaşlarım, bugün olsun İstanbul'da, olsun Samandağ'da, İskenderun'da, Diyarbakır'da, Harput, Elazığ, Sivas, ha, Konya, Ereğli ve tüm diğer e, illerde yaşayan halkımıza çağrı. iki bin on altı yılının iki Haziran günü Almanya Parlamentosu Bundestag Ermeni soykırımıyla ilgili bir karar aldı. Bu kararda Almanya'nın ha, Türkiye ile o dönemin Osmanlı İmparatorluğu'nun İttihat ve Terakki hükümeti ile ha, suç ortaklığı neticesinde Ermeni halkına yapılanın insanlığa karşı işlenmiş soykırım suçu olduğu çok açık bir şekilde ifade edildi. Dünyanın tüm Ermenilerini çok gecikmiş olsa dahi ha, sonunda ha, ilahi adalet yerini buldu düşüncesiyle sevince boğan bu karar herhalde Recep Tayyip Erdoğan'ın ha, e, dolaysız emriyle ha, İstanbul Ermeni Patrikhanesi'nin bugün ha, Mesrop Mutafyan'a ait olan e, koltuğunda ha, layık olmadığı halde oturan Aram Ateşyan adlı hiçbir kutsallık tanımayan insan tarafından ha, ne yazık ki Recep Tayyip Erdoğan'a, Türkiye Cumhuriyeti'nin devlet başkanına yazılmış bir mektupla Türk halkının ve Türkiye Cumhuriyeti'nin acısını e, paylaşıp Almanya'daki o parlamentonun, Bundestag'ın aldığı kararı emperyalist ülkelerin Ermeni meselesini kendi çıkarları için kullanımına yoran Ateşyan adlı şahsiyet tarafından e, bir mektup e, yazıldı. Bu mektup ilk İstanbul'da bin dokuz yüz doksan altı Nisan'ından beri yayın yapan Agos Haftalık Gazetesi'nin editörlüğü tarafından e, mahkum edildi. Ve hepimizi sevindiren o Agos e, Haftalık e, gazetemizin e, editörlük e, yazısının hemen ertesinde Ermenistan Cumhuriyeti'nde kendiliğinden bir sivil toplum hareketi oluştu ve bu sivil toplum hareketi Ermeni Kilisesi'nin üst makamlarına, Tüm Dünya Ermenileri Katolikosu ha, Karekin ikiye bir çağrıda bulunarak Aram Ateşyan'ın ha, aforoz edilmesi ve dini kisve altında bundan böyle çalışmada bulunmasının engellenmesi için çağrıda bulundu. Niye?
Şu an İstanbul'daki patrik koltuğuna hiç de layık olmadığı halde oturmakta olan Aram Ateşyan, episkoposluk ünvanını Ermenistan'da ha, bizim ana kilisemiz ha, Kutsal Eçmiyazin'de şu anki Katolikos Karekin iki tarafından ha, takdis edilerek e, elde etmiştir. Bir episkopos, ha, Ermeni Havariler Kilisesi'nin episkoposu, ha, episkopos e, takdis edildiği zaman e, Ermeni Kilisesi'ne bağlılığını ve ömrünün sonuna kadar ha, kilisenin manevi değerleriyle yaşayacağı üzerine bir ahd eder, yemin eder. Episkoposluk ünvanı sadece o zaman elde edilir. Madem ki ona bu ünvanı Ermenistan'da ana kilisemiz ha, Kutsal Eçmiyazin'de şu anki Katolikos ha, Karekin iki e, vermişti. Onun da aynı o episkoposluk ünvanını ondan geri alma hakkına sahiptir. Bu anlamda Ermeni Kilisesi iki bin on beş yılının Nisan ayında bir buçuk milyondan fazla soykırım sırasında kaybettiğimiz o masum insanlarımızı kutsayan bir karar almıştı. Bu karara riayet etmeyen, bu kararı kendi kiliselerimizde uygulamayan tek yer ve tek şahsiyet Aram Ateşyan adlı hiçbir kutsallık tanımayan o riyakar insan. Tek başına bir buçuk milyondan fazla insanı kutsayan Ermeni Havariler Kilisesi'nin kararını ha, kesinlikle yerine getirmeyen tek din adamı. Dünyanın tüm ülkelerinde bulunan kilisemizde. Bu insan hem soykırımda kaybettiğimiz masum insanlarımızın ha, kutsallık derecesindeki o kayıplarımızın e, anısına karşı bir e, harekette bulunmuştur. Hem de Recep Tayyip Erdoğan'a yazdığı mektupla iki Haziran sonrasında Bundestag'ın, Alman parlamentosunun ha, Ermeni soykırımını mahkum eden, kabul ve mahkum eden o kararı sonrasındaki mektubuyla ne kadar ha, e, alçak bir e, e, hareket ve tavırda bulunabileceğini tüm dünyada herkese e, gösteren bir şahsiyettir. Biz aynı şahısla ilgili, Ateşyan'la ilgili sadece ondan dini e, kendi mevkisinin alınmasını değil, aynı zamanda Ermeni Kilisesi'nden uzaklaştırılarak ha herhangi bir zaman Ermeni Kilisesi'nde böylesine bir şahsiyetin olmaması isteminde bulunurken o Ermenistan'ı ziyaret etmeye kalkıştı. Fakat buradaki halk hareketi, yani Ermenistan'da oluşan, ha biz kutsallık tanımayan Aram Ateşyan'ın ha, e, mahkum edilmesini istiyoruz diyen o sivil toplum hareketinin insanların aktif olmasından dolayı Ermenistan'a ziyaretini ertelemek zorunda kaldı. Haziran ayında ha, Katolik dünyasının e, dini lideri Papa'nın Ermenistan'ı ziyaret ettiği günlerde Aram Ateşyan korkusundan Ermenistan'a gelemedi. Eğer buraya gelseydi halk onu linç ederdi ve bu onun tarafından çok iyi anlaşıldı ve Katolikos kendisi ona Ermenistan'a ayak basmamasını söyledi. Şimdi bu insan ne yazık ki Ermenistan Havariler Kilisesi'ne, ana kilise, ha, kutsal Eçmiyazin'e ve Ermeni halkına karşı böylesine bir tutum içine girmesinden e, önce de yine e, halka karşı, kendi patriklik makamına karşı suç işleyen bir şahsiyettir. Bundan bir buçuk yıl evvel Ermenistan'da savcılığa ve polisliğe başvurarak Ermeni Patrikhanesi'nden, beş yüz elli beş yıllık Ermeni Patrikhanesi'nden, ha, İstanbul'dan ha, bir e, tablonun, büyük bir tablonun çalındığını ve Ermenistan'a getirildiğini ihbar eden e, Aram Ateşyan bu ihbarının kesinlikle ha, temeli olmadığını ve ben yukarıdan aşağıya bir e, yalan olduğunu ha, çok iyi bildiği halde böyle bir başvuruda bulundu ve Ermenistan Cumhuriyeti vatandaşı ha, Zakaryan adlı e, soydaşımıza ait ve bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri Teodosya'dan Yerevan'a getirilip ha, Ermenistan'dan hiçbir zaman dışarı çıkmamış ha, e, Hovhannes Ivan Ayvazovski'nin bin sekiz yüz altmış yedi yılında kendi öz kardeşi ha, din adamı Gabriel Ayvazyan'ın e, portresini ha, sanki İstanbul Ermeni Patrikliği'ne ait bir tabloymuş gibi ha, Ermenistan'daki ilgili makamlara ihbarı sonucu ha, elde etmeye çalışan bu milyonlarca dolarlık e, bu tablo hakkındaki e, yalan ihbarı bundan birkaç gün evvel Ermenistan'ın ilgili makamları ve başsavcılık tarafından ortaya çıktı.
Bir buçuk yıldan beri yapılan anketler o tablonun Ermenistan'da Hovhannes Ayvazovski'ye ait kendi kardeşinin portresini yaptığını e, belirttiler ve bu tablonun hiçbir zaman İstanbul'da bulunmadığını ve Aram Ateşyan'ın e, ifade ettiği ihbarın kesinlikle yalan olduğu e, savcılık tarafından ortaya çıkarıldı ve bu tablo geri kendi sahibine, asıl sahibine, yani Ermenistan Cumhuriyeti vatandaşı e, Zakaryan Bey'e teslim edildi. Bu sadece iki gün evvel e, var olan bir gerçeklik. Şimdi Aram Ateşyan bizim daha evvelki Ermenistan ve dünya Ermeni basınına ilettiğimiz bu tablo, Türkiye'de çalınan tablo adıyla Türk gazetelerinde ve e, web sitelerinde haberi yapılan bu e, tabloyla ilgili ha, JAMANAK gazetesinin, bizim en eski günlük gazetemizin, ha, e, hepimizin gurur duyduğu bir gazetenin şimdiki editörü Ara Koçunyan'a ha, bir söyleşi yaptırarak, daha doğrusu sipariş söyledisi bu. Sipariş olduğu her şeyinden belliydi. Jamanak'taki o söyleşiye biz zamanında çok sert yanıt verdik ve her cümlesinin ne kadar kökü yalan olduğunu tek tek ifade ettik. Ha, şu an e, onun yalan olduğunu tekrar e, söylüyorum. Nasıl siparişle sahibinin sesi söyleşisi yapılabilir bilmiyorum ama Ara Koçunyan otursun ve kendisi elini vicdanına koyarak düşünsün ki niye söyleşi yapılan bir yerde Ermeni gazetelerinden Marmara yok, Agos yok, Paros yok, bizim diğer e, basın mensuplarımız yok ama sırf JAMANAK gazetesinin editörü tek başına geliyor. Üç tane e, tilkinin e, kendi kuyruğuna şehadet gösterdiği Aram Ateşyan riyakarıyla e, Vağarşak Seropyan ve e, Krikor Damatyan üçlüsünün anlattığı loloları, bütün o tablonun hikayesiyle ilgili anlattıkları bütün o yalanı oturup e, dizerek gazetesinde basıyor. Web sitesinde basıyor ve P D F dosyası olarak tüm dünya e, Ermeniliğine ulaştırılıyor. Bunun yalan olduğunu bilmeyen yok olduğu halde şimdi ortaya çıkan bu yalanın altından JAMANAK gazetesinin editörlüğü nasıl altından kalkacak? Aram Ateşyan şimdi ne diyecek? Ne ifade edecek? Ermenistan ilgili bakanlarının, devlet bakanlığının, savcılığın şu aldığı karar nasıl yorumlanacak? Çok merak ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı tüm Ermeni soydaşlarımızdan bir tek isteğim ve ricam var.
Mümkünse beş yüz elli beş yıllık Ermeni Patrikhanesi'nde ne var ne yok. Ne kadar zenginliklerimiz vardı, onlar şu an yerinde duruyorlar mı? Yoksa böyle havalanıp kanatlanıp gitmişler mi? Ortaya çıkarmak için bir komisyon oluşturulmalı ve bütün Ermeni Patrikhanesi'ne ait olan tüm zenginliklerimiz, ha, hem taşınır hem demirbaş eşyalarımızın bütün bir listesi topluma açıklanmalıdır. Bu çok önemli. Niçin? Aram Ateşyan kendi adından daha iyi bildiği halde ki Ayvazovski, Ermenistan'daki Ayvazovski tablosunun Ermeni Patrikhanesi ile uzaktan yakından ilgisi yok. Eğer bir Ayvazovski tablosunun peşinden düşüyorsa bu demektir ki hiç olmazsa benim İstanbul'da olduğum zaman Patrikhanemizdeki altı Ayvazovski tablosunun ha, başına, onlardan herhangi birinin başına bir felaket gelmiş olabilir. Onlardan herhangi biri ne bileyim kanatlanıp uçabilir. Şimdi altı Ayvazovski tablosunun dışında onlarca, yüzlerce tablo, istemediğiniz kadar mücevher ve kilise, bütün o ritüel aletleri vesaire vesaire, bütün bunların bizim oradaki bilançomuzun, patrikhane bilançosunun içerisinde bulunması gerekiyor ve bunu toplumun her insanın bilmesi gerekiyor. Yakında, çok uzun olmayan bir dönem sonra İstanbul'da ve bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan Ermeni insanlarının ha, katılımıyla yapılacak yeni patrik seçimleri e, bekleniyor. Yeni patrik seçimlerinden evvel aday adaylarının daha ha, ortaya çıkmadan evvel bu şu an Ermenistan'daki devlet makamlarının ortaya çıkardığı Aram Ateşyan'ın kökü yalan olan e, bu e, yalancı ihbarının ortaya çıkmasını lütfen her insanımız, her soydaşımız bilsin ve bundan böyle e, Aram Ateşyan'ın her attığı adımla ilgili bizim hem Ermenistan'dan hem yurt dışında onun yapacağı her ama her adıma karşılık verileceğini ve bütün yalanların bir bir ortaya çıkacağını ve bütün bu yalancılıkla yaşayan, sabahı akşamı din adamı kisvesi altında geçtiği halde ha, hapishanelerde yatan suçlardan hiçbir fark olmayan gayrimanevi davranışlarda bulunan Aram Ateşyan'ın her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Ermeni tarafından mahkum edilmesi isteminde bulunuyoruz. Bu kadar. Çok teşekkürler.